Herkese yeni bir videodan daha tekrardan merhabalar arkadaşlar. Kaldığımız yerden MyTeam serüvenimize devam ediyoruz. Bölüme başlamadan önce görüyorsunuz şu anda pilotlarımızla alakalı gelecek sezon için bir görüşme gerçekleştiriyoruz.
Okay, so now we wait. Hopefully we'll hear back soon, but these things do tend to drag on. Let's keep our fingers crossed and just focus on what we can control.
Hatırlarsanız geçen bölümde Hacar takımımıza gelmek istiyordu.
I'll let you know if I hear anything.
Burada hem Hacar hem mevcut pilotlarımızla şu anda görüşme gerçekleştirebiliyoruz. Burada Opmer ve Hacar'a birer teklif sunduk. Kabul olur olmaz bakacağız. Önümüzdeki sezon için e, oynar mıyız onu da bilmiyorum. E, yanlış değilsem arkadaşlar bu videoyu çektiğim zaman e, bir söylenti sızdırıldı F bir yirmi altı derecesinin geleceği tarihle alakalı. Yani yirmi dokuz Nisan gibi söyleniliyor. O zamana kadar küçük kısa bir MyTeam sezonunda devam edebiliriz belki. E, burayı hızlı bir şekilde bitirmeye çalışıyorum zaten bildiğiniz üzere.
Hey, Chief, we have a pothole tube ready for development because they finished research.
Bakalım orayı zaman gösterecek.
Let's get that in motion, shall we?
O zamana kadar en azından pilotlarımız hazır olsun diyerek Hacar'la Opmer'e teklif götürdük ve Monza Grand Prix hafta sonunda geçmiş vaziyetteyiz.
Head to engineering for more info.
Hız tapınağındayız. Yarışta yağmur olması bekleniyor arkadaşlar. Sıralama seansına geçerken bunu da söyleyelim.
They call it the Temple of Speed, and the pilgrims have come to worship.
İşte hız tapınağında Monza'dayız. Ferrari'nin kendi evindeyiz.
It's all about the speed today.
Ferrari'nin evinde bakalım nasıl bir yarış performansı sergileyeceğiz.
Qualifying awaits us. Welcome to Monza for the Italian Grand Prix.
Yükselişimiz sürüyor. Yani biraz sendeledik Macaristan'da ama Hollanda'da muazzam bir galibiyet aldık Max Verstappen'e karşı. Hollandalıların kapışmasında Jan Opmer galibiyete ulaşmayı başarmıştı. Bakalım hız tapınağına neler yapacağız. Q bir seansı ilerlerken arkadaşlar bu ve bunun gibi videoların devamı için videoları beğenip yorum atmayı unutmayın.
I'm afraid you've dropped to P twenty-two, P twenty-two.
Hala kanalıma abone olmadıysanız da kanalıma abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Videoların altında çıkan hype butonlarına basarsanız daha fazla insanın karşısına çıkmasını sağlayabilirsiniz videolarımın arkadaşlar. Onu da söylemeden geçmeyelim. Ee, Q bir seansındayız. Bakalım nasıl bir tur atacağız. Yani motoru çok güçlendirmeye çalıştım. Alpine motorunu kullandığımız için biliyorsunuz arkadaşlar ama her ne kadar ben güçlendirsem de yapay zekanın e, kullandığı motorlar, özellikle Ferrari ve Mercedes motorları çok kuvvetli gözüküyor oyunda. Yani bu yüzden çok düzlük var. Biraz korkutucu, ürkütücü bir yarış olabilir ama korkmuyoruz tabii ki de. Dengeli bir setup çıkartmaya çalıştım. Özellikle yapay zekanın yağmurdaki düzlük hızını göz önünde bulundurarak bizim de yağmurda birazcık da olsa downforce'a ihtiyacımız olacağı için sıralama seansında e, biraz dezavantaja kalabiliriz ama ben inanıyorum ki yağmurda iyi bir performans ortaya koyacağız bu setup'la. Dengeli bir yola gitmeye çalıştım. Yani dengeli dedim de birkaç tık arttırdım kanatları. Yani oyunda maksimumunu yapabiliyorsunuz zaten Monza gibi pistte. Yani öyle bir de ayar bulmaya çalıştım. Bakalım işe yarayacak mı göreceğiz. Ama biraz düzlük hızında sıralama seansında sıkıntı çekebiliriz ki görüyorsunuz sıfır nokta yedi saniye kadar gerideyiz şu anda ilk seans tamamlanırken. Herhangi bir sürpriz yok. Zeko Salabı'nda sonuncu olarak elenmiş. Geçen yarış on altıncı olmuştu. Ee, enteresan diyoruz ve yolumuza devam ediyoruz.
De La Roca şikanına gelirken ilk sektörü mormayı başardık. Yani ilk şikan güçlü olduğumuz kısımlardan bir tanesi. İkinci sektörde gene fena olmadığımız kısımlardan bir tanesi ama araç biraz dengesizlik de e, sağlıyor. Çünkü birazcık agresif bir setup söz konusu. Yani ister istemez tabii ki yağmura göre ayar yaptık ama e, yani agresif bir düzlük hızı setup olduğu için yani Belçika'dan daha dengesiz olduğunu söyleyelim. Ki Belçika'da biz daha hızlı düzlükleri hatırlarsanız. Orada yapay zeka birazcık daha yüksek downforce kullanmaya çalışıyor. Tabii ki de tur zamanını çok etkilemiyordu orada. Tabii bir garip bir şeyler, hani garip durumlar söz konusu oyunda. Bunları ben size sürekli anlatıyorum. Hani siz bilin diye, öğrenin diye. Hani e, yapay zeka ile alakalı böyle ince püf noktalarını size anlatmaya çalışıyorum oyunun. E, garip bir yapay zeka var. Evet, garip bir yapay zeka var. Senelerdir oynuyor oynuyor. Bunu ben de çözdüm. Bakalım Monza'da nasıl bir yarış çıkacak. Şimdi seansın sonuna doğru geliyoruz. bir on sekiz beş yüz altmış beş ile ancak altıncı olabildik. Ancak altıncı olabildik. Gerçekten ee, sıkıntılı bir durum söz konusu. Evet bakın bir on yedi nokta sekize inilmiş durumda şu anda Q iki seansında. Bakalım Q üç seansında bizi neler bekliyor olacak. Herhangi bir sürpriz elenen yok. Haas'lardan Ocon Q üç yapmış gibi gözüküyor ekstra olarak. Q üç seansındayız. Bakalım bu tur bize neyi getirecek? Ocon'dan çeyrek saniye kadar daha hızlı gidiyoruz şu anda. Bir hata yapmadığımız takdirde e, önde kalabiliriz. Ufak sol ön lastiği çime kaptırdık. Lesmo'ları geride bırakacağız şimdi. Şu ana kadar iyi gidiyor gibiyiz. Ee, ilk sektör derecemiz de fena değil. Özellikle yapay zekanın attığı hızlı tura karşı. Şimdi ee, onlar turlarını bitirmek üzereler. Charles Leclerc Ferrari'nin kendi evinde bir on yedi nokta iki. Muazzam bir tur derecesi çıktı Charles Leclerc'den. Şimdi biz de Ascari şikanını geride bıraktık. Parabolika'ya doğru ilerliyoruz. Bakalım bu tur bize nasıl bir derece getirecek. bir on sekiz nokta bir altmış Esteban Ocon. Biz az önce bir on sekiz nokta beşi zor attık Q ikide. Şimdi Parabolika'yı geride bırakıyoruz. Son kalan E S M'mizi de harcayacağız. Çizgiye doğru geliyoruz. Paul Leclerc'e gitmişti. Bakalım biz bir on sekiz nokta iki yüz doksan yedi maalesef ki yani Haas Butu Ocon'u bile geçemedik. Yani şöyle söyleyebilirsiniz şu anda. Ya hani dezavantajız, evet, birazcık da yağmur stop yaptık. Yani hava koridoru kovalayamaz mıydım diye sorabilirsiniz. Evet haklısınız ama ben yap hani mesela önümde biri varken benim attığım turla yapay zekanın önünde biri varken atılan tur bir olmuyor.
Well, that wraps up qualifying, but don't worry, we'll be back tomorrow as we head into the Grand Prix.
Yani biz kirli havadan olumsuz etkileniyoruz maalesef ki. O yüzden o topa hiç girmedim. Yani gerçekten daha kötü bir turda çıkabilirdi ortaya. Bu arada Leclerc ve özellikle Q ikide Norris'in attığı turlar arkadaşlar hava koridoru etkisine atılmış turlar olduğu için absürt tur dereceleri çıktı.
Welcome to the home of the Parabolica, now known as the Curva Alboreto in tribute to the Italian motorsport legend Michele Alboreto.
Yani yapay zeka birbirine yakın giderken kirli havadan etkilenmeyerek böyle absürt bir tur çıkarttı Monza'da. Diğer pistlerde bu kadar olmuyor. Diğer pistlerde onlar da etkileniyorlar.
It's a long, long right-hander.
Yap, e, özellikle kirli havadan bazen çok absürt derecede yavaş kalan isimleri görebiliyoruz.
It dares you to keep your foot as far down on the throttle as you possibly can.
O tamamen kirli havadan birbirlerini engelledikleri için oluyor ama Monza gibi pistte yapay zekanın zaten beş altı tane viraj olduğu yerde çok fazla etkilenmemesi normal ki çok yüksek düzlük hız avantajı elde etmiş durumdalar.
It's one of the great corners on the calendar, and we're here at Monza ahead of the Italian Grand Prix. With the rain coming down here at the three point six mile Monza circuit, the low drag setup preferred by most teams could cause them some problems in today's Grand Prix.
Yani Leclerc'in turu biraz o yüzden geldi aslında. Ben bir on yedi altı, bir on yedi yedi falan aslında bekliyordum pole.
Ee, yani biz de birazcık daha hata yapmasak bir bir on sekiz sıfırı zorlayabilirdik.
So watch out for cars struggling for grip around the curve of Michele Alboreto.
Tabii ki de setup da biraz yüksek, kanatlar işte düzlük hızını kaybettirdiği için maalesef ki yağmur da yağdığı için biraz dezavantajlı kaldık gibi ama bakalım yağmurda neler yapacağız.
That's the Parabolica to you and me, the last and most demanding of this track's eleven corners. So with the race not far away from starting, here's what today's grid rundown looks like.
Grid'e beraber bakıyoruz şu anda. Ferrari kendi evinde Charles Leclerc pole'deydi.
A fantastic effort from Charles Leclerc yesterday, and it's put him on pole, and Lando Norris lines up alongside.
Yanında Lando Norris var. Leclerc de geri dönmek istiyor. Kötü bir Hollanda Grand Prix'si geçirdi kendisi. Ee, bize ve Verstappen'e puanlar kaybetmişti.
Considering the rest of the grid, we have Verstappen, Piastri, Fernando Alonso, and Ocon, Antonelli, Opmeer, Russell, and Lewis Hamilton, Stroll, Albon, Gabriel Bortoleto, and Gasly, Lawson, Hadjar, Ollie Bearman, and Carlos Sainz, Tsunoda, Hulkenberg, Colapinto, and Zak O'Sullivan rounds off the grid.
Bakalım kendi evinde neler yapacak Ferrari pilotu. Verstappen üçüncü sırada, dördüncü sırada Piastri var. beşinci sırada Alonso, altıncı sırada Esteban Ocon iyi bir sıralama seansı geçirdi. Haas pilotu. yedi Antonelli, sekizinci sırada Opmer var. dokuzuncu sırada Russell, onuncu sırada Hamilton. on bir Stroll, on ikinci sırada Albon var. on üçüncü sırada Bortoleto, on dört Pierre Gasly, on beşinci sırada Liam Lawson, on altı Hadjar iki Racing Bulls pilotu, on yedi Bearman, on sekizinci sırada Sainz var, on dokuzuncu sırada Yuki Tsunoda, yirmi Hülkenberg, yirmi bir Colapinto ve yirmi ikinci sırada takım arkadaşımız Zak O'Sullivan mevcut.
And now it's time to head down to the track.
Artık yavaş yavaş grid'e doğru geçiş yapıyoruz. Ee, diferansiyeli, brake bias'ı ve ön kanadı birazcık arttırdıktan sonra arkadaşlar direkt yarışa başlayacağız ya da benzini kısıp devam edeceğiz bakalım.
And alongside me today, former Formula One driver and former world champion too. See, told you I'd give you a
Ee, yağmurun kuruması işte bakın bekleniyor. O yağmur acaba duracak mı?
Four, we need low downforce, which of course means that D R S is not gonna be quite as powerful.
Havanın bulutlu olması bekleniyor. Güneş çıkmayacak. Enteresan bir hava koşulları çıkabilir. Bundan yarış esnasında bahsedeceğim.
But hopefully
Şimdi arkadaşlar Monza'da Hız Tapınağı'nda beş kırmızı ışık sezonun bir başka yağmurlu yarışı için an itibariyle Ferrari kendi evinde sönüyor ve yarışa başlıyoruz. Gayet iyi start almayı başardık bu arada. Antonelli ikinci fazla daha iyi geldi bize karşı. Şimdi E R S'yi açabildik ancak aracın arka lastikleri sarmadan İçeriye doğru bakış atacağız. Şimdi Antonelli, Ocon yan yanlarına gelmeye çalışıyoruz. Alonso'nun yanına geldik. İki kişi kaldı. Ufak bir temas var. Zannımca bir problem yok gibi. Alonso ile yan yanayız şu anda ve Fernando Alonso'yu da geçip startın ardından üç sıra kazanmayı başardık. Piastri çok yavaş kaldı. Bataryayı kullanıyoruz şu anda. Max Verstappen'in hava koridorundan da faydalanıyoruz bir yandan. Oscar Piastri içeriden direnmeye çalışıyor. Şimdi De La Rocha çıkarına doğru gelirken Piastri karşı atak yaptı. Dışarıdan tutmaya çalışıyor. Biraz geç frenledik. Verstappen'e öpücük attık adeta. Hani dokunduk sayılmaz, öpücük attık. Aracı durdurduk ve dördüncü sırayı ilk sektör biterken almayı başarıyoruz. Gerçekten yağmura kıyasla iyi bir start. Biraz risk aldık ama hani çok büyük, birazcık da hasarların şiddeti artıyor olsa belki bir hasarla karşı karşıya kalabilirdik ama buradaki riski şu anda çok iyi bir şekilde yönettik. Bakalım yarış temposunda nasıl bir durumda olacağız. Ön kanadı da biraz, birazcık arttırdım arkadaşlar. Arka kanadı zaten arttırmıştım. Biliyorsunuz e, park ferme kuralları gereği e, arka kanadı değiştiremediğimiz için ön kanadı e, yarışta ayarlamadım. E, arka kanadı da yarışa göre ayarlamışım sıralama seansında. Şimdi de e, tekrardan yarış için ön kanadı arttırdım. Onu da belirteyim. Yine diferansiyelimizi değiştirdik. Bakın görüyorsunuz farklılık var. Brake bias'ımızı biraz yükselttik aracı durdurabilmek adına. Çok fazla kilitlenme yaşamamak için. E, şimdi bakalım yarış temposu olarak nerede olacağız? Norris ile Leclerc bu arada farkı biraz açmış gibi o iki isim. Bu arada Oscar Piastri Süratli geldi Norris'in takım arkadaşı McLaren de burada kuvvetli tabii ki de Mercedes motoruyla birlikte Honda motoruna sahip Verstappen'i kovalıyoruz biz de. Bizde de Alpine motoru var tabii ki de arkadaşlar. Bakalım e, Verstappen'e kafa tutabilecek miyiz? Burada aslında Honda motoruyla Verstappen e, biraz geride kaldı. Acaba Verstappen'in kullandığı Honda motoru tabii ki de bizimkinden daha güçlü ama acaba Mercedes ve Ferrari'ye karşı geride mi ki biz çok rahat bir şekilde geldik şu anda Max Verstappen'e karşı. Şampiyon liderine karşı yan yanayız. Hollanda'dan sonra bir kez daha yan yanaydık ve burada bir kez daha pist üzerinde dört kez dünya şampiyonluğu geride bırakıyoruz.
Okay, good work. Great pass.
İki Hollandalı bir kez daha burada karşı karşıya geldi. Yani Opmer'in Hollandalı olduğunu, Verstappen'in Hollandalı olduğunu hiç vurgulamamıştım şu ana kadar. Çok enteresan geldi. Yani Hollanda Grand Prix'sinde aklıma böyle bir şeyler çaktı, şimşekler çaktı. Yani evet bizim sürücümüz değil artık. Kafam eski My Team'lere gidiyor. Yani kendi sürücümüzmüş gibi geliyor ama sürdüğümüz pilot da Hollandalı, ona bir vurgu yapabilirdik.
Verstappen behind you now. They're on a fresh set of inters. Time last lap, one thirty-five point two.
Şu ana kadar yapmamış olmak biraz e, anlatım açısından beni kendim olarak hayal kırıklığı yaşadım.
Their tyres are just one lap old. We think they've got one more stop.
Hani kimse de söylemedi ya işte iki Hollandalı kapışıyoruz vesaire falan. Tabii ki size kızmıyorum. Bu biraz benim hatam. Ee, evet yani iki Hollandalı burada şampiyonluk mücadelesi veriyor gibi düşünüyoruz artık. Sezonun geri kalan kısmında Verstappen biraz yakın geldi. Şimdi start üstünde çıkacağız. Acaba kendisine karşı savunma yapabilir miyiz? Elini alsa neredeyse değecek Max Verstappen. Bataryayı kullanıyoruz. Leclerc'in turu kaydetmeyi başardı. Şimdi düzlükte evet Verstappen'e karşı düzlükte uzadık. Düzlükte Verstappen'e karşı uzadık. Acaba motorunda problem mi var Verstappen'in ya da aşınmış bir motoru mu kullanıyor? Çünkü normalde bu kadar yavaş değil Honda motoru. Yani bu kadar sorun yaşadığını hatırlamıyorum ben hiçbir zaman Verstappen'in ki ee, evet tabii ki de Mercedes ve Ferrari motoru ilk bölüm hatırlarsanız, ilk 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 bölüm hatırlarsanız çok güçlü başlıyorlar kendileri güç olarak baktığımız zaman. Evet Verstappen burada bizden geriledi. Kendisinin ee, ya motorunda bir aşınma söz konusu, yüksek aşınmaya sahip bir motorla yarışıyor şu anda ya da Honda motoru da Mercedes ve Ferrari'ye göre geride kalmış vaziyette.
Inters look like the best tyre for now.
Biz geliştirdiğimiz Alpine motoruyla fena bir noktada değiliz ama bence Honda kadar güçlü değiliz hala. Ee, bence Honda kadar güçlü değiliz hala ama e, geliştirmeye çalışıyoruz motorumuzu. Bazı yarışlara fark yarattığımız oluyor. Tabii ki de o biraz setup kaynaklı da fedakarlık yaparak düzlükte e, fark yaratmaya çalışıyoruz. Onun dışında bu arada arkadan da sarı bayraklar bir anda çıktı ve güvenlik aracı.
Okay, no issues with tyre wear for now. Keep taking care of them. Okay, we've got a full course caution.
Güvenlik aracını uzun bir aradan sonra tekrardan görüyoruz.
The safety car's out. Keep an eye on the delta. We need to keep it positive to avoid a penalty.
Acaba arka tarafta ne oldu ben de merak ediyorum. Sakin sakin yarışı anlatırken bir anda güvenlik aracı çıktı.
Slow down, maintain positive delta.
Burada Alpine pilotu Pierre Gasly. Bir başka Alpine motoru kullanan araç. Burada ufak temas vardı. Arkayı temas etti. Arkayı kaydırarak çıkıyor diyecektim. Tam acaba spin mi attı derken temas edip spin atmış ama herhangi bir hasar söz konusu. Arkada kanat parçası uçmadı. Tamamen pilotlar birbirine girdiği için bir çıkan güvenlik aracı Oldu. Ee, devam edebilirdik ama yağmurun ne zaman biteceğini bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden hani yağmur belki geç de bitebilir diye biz en azından bir, bir kere lastik değiştirelim istedim şu anda ki arka lastiği biraz kaybetmeye başlamıştık. Dolu depoyla biliyorsunuz. Ne olursa olsun yağmur da olsa normal X-tint de olsa kuru zeminde biraz arka lastikler, özellikle arka lastiklere yük biken, yük konuşamadım kusura bakmayın.
Okay, go, go, go. Perfect job on the turn in there, mate. Looks like a nice stop time.
Yük binen pistlerde ee, araç hafifledikçe arka lastiklere binen yük de ister istemez azalıyor.
We're happy with that one. Okay, one stop to go. Just one stop left in this strategy.
Şu anda birazcık daha en azından bir beş altı tur ee, daha yeni bir stintle gideceğiz. Ee, yarışın yağmurun biteceği kısma doğru. Bakalım yağmur bitecek mi tabii. Biraz sonra ondan bahsedeceğim. Güvenlik aracı periyodunu geride bırakalım. Ee, yaşadığım bir anı var. Onun videosunu yayınlamadım diye hatırlıyorum. Bir lig yarışı var. Hala bende duruyor büyük ihtimal kaydı. Ee, Lewis Hamilton bu arada güvenlik aracı arkasında yarışçı kaldı.
Okay, let's get ready to go racing again. The safety car is in this lap. When the field accelerates, remember there's no overtaking until the timing line.
Şu anda güvenlik aracı uzamadı. Mark diyor ki güvenlik aracı çıkacak. Ben Lewis Hamilton'a baktım.
Safety car in this lap.
Kendisi bir motor arızasıyla yarışçı kaldı ama çok enteresan oldu. Güvenlik aracı biterken Hamilton yarışçı kaldı. Sarı bayraklar devam ediyor. Bir yandan güvenlik aracı pite girdi. Şimdi Sainz'i alamaya çalışacağız pist çizgisini. Şimdi geçtik. Şimdi bataryayı da kullanıyoruz.
Okay, clear.
Atak yapmaya çalışacağız. Sainz takım arkadaşımız atak yapmaya çalışıyor. Şu anda önümüzdeki isimlerin lastikleri bize karşı eski.
At the moment, the car behind is lapping faster than us by around a second a lap.
İçeriye doğru çok geç girdik şu anda. Hem Sainz hem Zak O'Sullivan sert savunma yaptılar bize ama iki pilotu burada almayı başardık. onuncu sırayı alıyoruz. Bu arada Hamilton'ın hala sarı bayrakları devam ediyor şu anda. Kendisi pistten çekilmedi. Motor patlatmış sadece, bir problem yoktu. Büyük ihtimal biraz sonra gidecek Hamilton'ın aracı. İki pilotu almayı başarmıştık. Sanal güvenlik aracı.
Virtual safety car, virtual safety car.
Sanal güvenlik aracı.
Reduce speed immediately and keep a positive delta.
Bir olay mı oldu diye az önce arka tarafı inceledim arkadaşlar. Hayır, hiçbir olay yok. Bir tane temas bile yok ilk viraj dönülürken. Tamamen Lewis Hamilton'ın aracı pistte diye enteresan bir şekilde geç çıkan bir sanal güvenlik aracı vardı.
Virtual safety car is ending. Maintain your pace until we get the green flags. V S C ending. Wait for the greens.
Ve şu anda bitmek üzere. Burada biz de atak yapmak üzere yakın çıkmaya çalışacağız Ollie Bearman'a karşı. Şimdi çekiş kısmında bataryayı kullanıyoruz. Grande Curve'ye doğru ilerliyoruz. Bearman'ın hava koridorundan faydalanıyoruz. Bu arada Leclerc liderin hemen arkasında, kendisi çok iyi yerde çıktı pitlerden.
We're not certain which is the best tyre right now, dries or inters.
Yağmurun hala devam edeceğini söylüyor Mark. Aslında kuru zemin ve intermediate lastikler birbirine yakın ama hangisini tercih etmemiz gerekiyor bilmiyorum ben ama şu anda net bir şekilde yağmur yağıyor. Oyun orada biraz kafa yedi galiba. Bu arada Bearman'ı avladık De La Rocha şikanında. Önümüze Lawson olacak şimdi. Evet, bir kuru hat oluşmaya başladı ama hala yağmur yağdığı için arkadaşlar çok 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 uzakta hala slick lastikler.
Battery charge is high. Let's use that overtake buffer.
Ee, yarışın henüz üçte birlik kısmı yeni bitti. Şimdi ön tarafta Lawson'la Bortoletto'nun bir mücadelesi var.
Okay, the car behind is dropping back.
Düzlüklerde maalesef ki biraz dezavantajlıyız yapay zekaya karşı ama virajlarda çok iyi bir fark yaratabiliyoruz.
We're seeing a gap starting to form.
Yağmur da yağdığı için, D R S de olmadığı için arkadaşlar bu yüzden virajda performans kazanmaya çalıştık ki şu ana kadar da başarılı gözüküyoruz. Bortoleto ve Lawson çok yavaş kaldı. Bu ikilinin lastikleri bize karşı daha eski. Şimdi Bortoleto'ya geçtik. Grande Curve'ye gelirken dışarıdan hatamızı yapıyoruz. Liam Lawson'a karşı De La Rocha'ya gelinirken önüne evet geçmeyi başardık.
Burada bir kez daha iki pilot almayı başardık. Biraz çizgiyi kaçırsak da yolumuza devam ediyoruz.
Great manoeuvre. You made it look so easy.
yedinci sıradayız. Norris Leclerc'e karşı geride kalmış vaziyette. Kendisi de kolay geçiş yapamadı ki pist pozisyonu olarak Leclerc çok iyi yerde çıktı. Şu an liderliği aldı Charles Leclerc. O da şampiyondaki bir başka rakibimiz. Kendisi şu ana kadar iyi bir yarış götürüyor. Verstappen kayıplarda. O da pit yaptı büyük ihtimal. Şu an puan potasının dışında. Kendisinden bir haberimiz yok. Ee, ön tarafımızda Hadjar'la Albon. Şu anda mücadele halindeler. Albon Hadjar'ı geçmeyi başardı. Bakalım Hadjar takımımıza katılacak mı bir sonraki sezonda? Yani bakalım, bir teklif yolladık kendisine. Biraz arkadan kayma çıktı Asgari çıkanından. Şimdi e, acaba atak yapabilir miyiz diye bakacaktım ama Hadjar tekrardan bir karşı atak yaptı Albon'a karşı. Parabolika'ya doğru gelinirken dışarıdan atan yapıyor Racing Bulls pilotu. Geçmeyi başardı burada Alexander Albon'u. Şimdi Williams'ın arkasındayız. Çekiş kısmında yapay zeka bizden daha iyi kaldı. Ee, on birinci tur bitip on ikinci tura girilirken hemen hemen yarış noktasına gelmiş bulunmaktayız.
The radar showing a clear patch on its way.
Yağmur hala çilemeye devam ediyor.
There's about ten more minutes of this rain.
Bir kuru hat oluşuyor, evet. Ee, biraz arka lastikler ısınmaya da başlıyor kuru hattan girildiği zaman arkadaşlar. Ben arada sırada bakın gördüğünüz üzere lastikleri soğutmak adına ıslak kısma giriyorum. Oyuna bu seneki e, oyunda eklendi. Yani oyun serisi daha doğrusu. E, lastikleri ısındığı zaman böyle yağmurlu geçişli havalarda kuruyan hattan gitmek yerine ıslak yere geçtiğimiz zaman lastikleri soğutabiliyoruz. Tekrardan onu yapmaya çalışıyorum ben de bir yandan. Bu arada Hadjar'ı geride bırakmıştık. Şimdi geç bir frenle beraber geldik. Taze lastiklerimiz var. Albon'a karşı De La Rosa'da bir kez daha kendisini almayı başardık. Beşinci sıraya alıyoruz. Opmel'le önümüzde Hülkenberg büyük ihtimal Gasly'nin olayında orada birbirini geçen pilotlar arasındaydı ve bir on saniye zaman cezası çarptırılmış vaziyette. Leclerc lider, ikinci sırada Ocon, üçüncü sırada Norris var. dört Hülkenberg. Pit yapmayan isimler bunlar. Acaba pite girerler mi yoksa yağmur durana kadar devam ederler mi? Onu da merak etme değilim aslında. Onu da öğreneceğiz derken on üçüncü turun sonu, on dördüncü turun başında yarışın ikinci yarısına girilirken pite girmeyen isimler pite girmeye karar verdiler.
ten minutes left of this rain, then we think it's gonna dry up.
Leclerc on saniye kadar önümüzde, altı saniye kadar Norris önde.
ten minutes. Okay, not sure whether dries or inters are faster. We're right on the crossover.
Ee, tempo olarak çok iyi değiliz onlara karşı ama arkadakilerden net bir şekilde daha hızlı olduğumuzu söyleyebilirim arkadaşlar. Pierre Gasly bu arada bir yarı sarı bayrağa sebebiyet verdi, yarış kaldı diyecektim ki sanal güvenlik aracı piste dahil oldu.
Virtual safety car deployed. Slow down and maintain a positive delta. Virtual safety car is deployed.
İnceledim olayı, hiçbir şey yok.
Virtual safety car is ending.
Pierre Gasly tamamen kendi kendine motoru patlatmış.
Maintain your pace until we get the green flags. V S C ending.
Parabolikanın çıkışında sarı bayraklara sebebiyet verip yarışçı kalmış bir sanal güvenlik aracı çıktı.
Wait for the greens. Green flag.
Bu yüzden bazen çıkmıyor da enteresan bir şekilde. Bu yarışa çıkacağı tuttu.
Okay, you're doing well out there. Keep it up. We're looking at about ten more minutes of rain.
Enteresan bir şekilde. Ee, hala bu arada Mark Yağmur'un e, on dakika kadar da devam edeceğini söylüyor.
ten minutes. We're not certain which is the best tyre right now, dries or inters.
Kuru hat oluşuyor evet ama hala maalesef ki e, istediğimiz halde değil pist. Bakın e, lastiğimiz otuz seviyesinde. Evet, yağmur iyiden iyi azaldı derken Leclerc on altıncı turda pite girdi. Hangi lastik takacağını merak ediyorum şu anda.
We anticipate an end to this rain in around Five minutes. We're not certain which is the best tyre right now, dries or inters.
Leclerc'i izliyorum. Leclerc tekrar hareket etmeye başladı. Leclerc intermediate lastikleri taktı. Leclerc burada intermediate lastikleri taktı. Başka pite giren var mı diye bakmaya çalışıyorum şu anda. Leclerc girdi. Arkada pitler var. Onlar da büyük ihtimalle intermediate lastikleri geçiş yapacak. Enteresan bir tercih. Pist artık kurumaya yüz tuttu. Ama yağmur hala açılıyor. Ee, bir kuru hat bayağı net bir şekilde oluştu ama şu anda intermediate lastikler hiç fena bir tutuş hani şey yapmıyor. Gerçekten fena değiller. Evet. Hala gidebiliyoruz. Yarışın bitimine on tur vardı. Şimdi yirminci turun sonu, yirminci turun başına geldik.
Grip is probably dropping due to wear, so don't be too aggressive.
Ee, hala o yağmur çilemeye devam ediyor. Bakın yüzde elli altı seviyesine ulaştı arka lastikler ama şöyle bir şey söyleyeyim. Son iki üç turdur lastik aşınmasını izliyorum arkadaşlar. yüzde elliden sonra yaklaşık yüzde altı aşındı sadece. Yani intermediate lastikler hala pistteki en uygun lastikler olarak göze çarpıyor.
Systems all looking good, head down.
Norris'i maalesef yakalayamıyoruz. Kendisi bizden daha iyi bir tempoya sahip. Piastri ile farkı sabit tutuyoruz. Leclerc taze lastiklerle arkadan yetişmeye çalışıyor. Bir kez daha yağmur durumunu sordum.
Okay, radar is clear, weather is looking good for now.
Artık e, ıslak olan hat da kayılmaya başladı.
Weather's changing now, you might want to review our strategy.
Evet, Mark burada yeni bir strateji sundu bize.
Okay, not sure whether dries or inters are faster, we're right on the crossover.
Biraz sonra onu göreceğiz. Mark burada yeni bir strateji sundu. Acaba ne sundu ben de merak ediyorum. Pisti kurduğunu mu düşünüyorlar artık acaba bizi? Slick lastikleri yönlendirecek mi? Şimdi bakıyoruz. Evet, slick lastikleri öneriyor burada. Mark bize slick lastikleri öneriyor arkadaşlar.
Understood, copy that.
Bakalım bu slick lastikleri geçiş yapacağız ama ortamlara geçiş yapacağız.
Affirmative, medium tyres at the next stop.
Yarışın bitimine beş tur var. Yumuşak lastikler belki bitebilir yarışın sonunda. Şimdi pite giriş yapıyoruz. Hızlı bir servis ihtiyacımız var. Arkadakilerden bayağı uzaktayız. Bizi geçecek olan olur mu? Piastri bizimle beraber pite geldi. Acaba pite gelenler olacak mı? Onu da merak ediyorum. Şimdi dışarıdan izliyoruz. T V kamerasından bakalım, hızlı pite ihtiyacımız var. Pit ekibimiz lastikleri sorunsuz bir şekilde değiştirdiler. Ortamları geçmeyi başardık. Leclerc bizi geride bırakmışlar. Alexander Albon pite girmedi. Alexander Albon pite girmedi. Şimdi Albon'un arkasında çıkıyoruz. Lastikler kaya kaya çıktık. Biraz tutuşta zorlanıyoruz. Lastikleri ısıtana kadar problem yaşayabiliriz. Arkamıza pite giren isimler mevcut. Biz Piastri ile birlikte dörtte beşinci sırada geri döndük. Bize bir tek Albon geçmiş oldu ama Leclerc ile Norris ne yapacak? Yani biraz enteresan bir durum söz konusu şu anda arkadaşlar. Bakın yağmur durdu. Hava kapalı. Ve artık pist hemen hemen kurumaya yüz tuttu. Şu anda gördüğünüz üzere yirmi dördüncü tura gelirken Alexander Albon'la fark bir buçuk saniye kadar açıldı. Maalesef ki lastikleri burada ısıtmakta güçlük çekiyoruz. Bakın hala tutuşta problem yaşıyoruz. Maalesef ki lastikler ısınmıyor. Bu durumun aynısını ben bir lig yarışı yaptım arkadaşlar. P G R ligini hatırlarsınız. Ee, devamını, hani lig yarışları videolarının devamını çok getirmedim. Ara ara atıyorum. Monaco Grand Prix yarışı yaptık. Aynı bu şekilde. Hani yağmur durdu. Pist kurudu ama intermediate lastikler daha hızlıydı.
Gap to your teammate behind, twenty point nine seconds.
Yani bu durum şu anda şu andaki durumun aynısı yaşandı. Ben slick lastikleri geçiş yaptım ama maalesef ki üç beş saniye kadar yavaş kalıyordum tur başına. Ee, aynı durum söz konusu oldu ama tabii biz burada Bir sıra kaybettik sadece. Ben orada üç sıra dört sıra falan kaybetmiştim. Tabii ki de daha uzun bir yarış olduğu için biraz problemli olmuştu bizim için ama burada Albon'a geçildik maalesef ki kendisini de yakalayamıyoruz. Görüyorsunuz lastikler anca yeni yeni ısındı. Albon'la aynı tur derecelerini yeni yeni atmaya başladık. Maalesef ki önde Leclerc'le Norris bizden daha da hızlı gidiyorlar. Hani onlar tabii ki daha hızlı araca sahipler. Daha da iyi gidiyorlar. Leclerc'in lastikleri çok taze, en hızlı turu atıp duruyor sürekli. Görüyorsunuz maalesef ki burada Mark bizi yanılttı. Aslında D R S açılana kadar pite girmeyi ben de düşünmüyordum. Ama hani yüzde altmışlık lastikler oldu. Son beş altı tur var. Acaba seksenden sonra patlama riski olur mu olmaz mı derken Norris burada yarışı kazanmayı başardı. Biz de maalesef ki en azından podyumu kaybettik. Leclerc bizi yakalayacak gibi duruyordu. Yarışın devamında maalesef ki en azından bir üçüncü sıra kaçmış oldu. Yani kaybımız burada e, yaklaşık üç puan kadar söyleyebiliriz. Çünkü hani Mark'ın bize sunduğu strateji çok mantıklı da olmadı, çalışmadı da.
Okay, pick up rubber and bring it home.
Maalesef ki pist üzerinde üç puan kaybettik. Leclerc'e karşı toplamda altı puan kaybetmiş olduk. Kendisi ikinci bitirdi yarışı. E, Verstappen büyük ihtimal puan alamadı. Kendisi çok kötü bir yarış geçirdi. E, pitlerden sonra büyük ihtimal strateji olarak o da çok yanlış yerlere gitti.
And here he comes. It's all go, go, go for Lando Norris as he takes the checkered flag and wins.
Bizim için bir avantaj. Macaristan'ın e, kay Macaristan'a kaybettiğimiz puanları tekrar geri almayı başarıyoruz Verstappen'e karşı. E, Norris yarışı kazandı.
Well, it all came good in the end for them, but it <laughs> wasn't an easy start.
Leclerc Ferrari'nin ve pole'den başladı yarışta ikinci oldu. Bu da yine bizim için önemli.
Not the most straightforward of days, but I think it shows great strength in an athlete as a driver when you can overcome a day like this and walk away still with a victory.
Leclerc de yarışı kazanamamış oldu. Şampiyondaki bir diğer rakibimiz biliyorsunuz arkadaşlar. Yavaş yavaş podyum kutlamalarını görüp oradan puan durumuna bakıp videoyu kapatalım arkadaşlar.
What a day it's been for Formula One, and what a day it's been for these three drivers.
Yani gerçekten yapay zekanın da aslında aynı strateji uygulamadığını görmüş oldum bir kez daha oyunda.
Time for the podium celebrations. Time for our drivers to celebrate.
Tabii ki de bu iki bin yirmi dört oyunuyla birlikte biraz değişmişti. Yani ondan önceki oyunlara kadar arkadaşlar hemen hemen yapay zeka herkes aynı strateji uyguluyordu.
After an event like that, who knows what the sport has in store for us next time out?
Burada bizimle beraber sile geçen oldu, iki, iki, iki pit yapan oldu, farklı zamanlarda pit yapanlar oldu.
Be sure to join us once again as we continue to bring you all the excitement of Formula One.
Enteresan bir yarış oldu. Ee, biz yanlış yere gittik. Sonlarda yanlış yere gittik. Aslında doğru yönde gidiyorduk ama maalesef ki e, son turlarda yanlış yöne doğru gittik. E, maalesef ki bir sıra kaybettik. Çok önemli değil diyoruz. Burada Verstappen'e farkı otuz yediye indirdik. Leclerc de bize farkı bayağı indirdi. kırk ikiye düşürdü o da. Takımlar şampiyonasında da dördüncü garanti altına aldık gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdilik bizden bu kadar. Biraz e, fena, hani sıkıcı bir yarış mı diyeyim? Değil. Geçiş de var bol bol. Ha, tabii istediğimiz gibi olmadı. Yağmur biraz baltaladı belki de yarışı. Yapacak bir şey yok diyelim. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Formula bir ile kalın. Bay bay.